Tabipler Birliği isimli P Y D P K K paravan örgütü savaş bir halk sağlığı sorunudur derken vatana ihanet suçu işlemiştir. Bunun düşünce ve ifade hürriyetiyle bir alaka ve ilgisi yoktur. Zulme karşı tarafsız kalmak bile namussuzluktur. P Y D P K K'ların derdine düşen alçaklar, suçsuz günahsız insanlarımıza ateş açan rezillere en ufak tepki, en küçük itiraz göstermemişlerdir. Halka ölüm saçılıyor, sorun olmuyor. Teröristler cezalandırılıyor, halk sağlığı sorununa işaret ediliyor. Bu ne kepazelik, nasıl bir satılmışlıktır? Yediği ekmeğe ihanet etmek işte böyle bir şeydir. İçtiği suya leke düşürmek aynısıyla budur. Türk Tabipler Birliği düş-, Türk düşmanıdır. Hekimlerin utancı, hekimin, hekimliğin yüz karasıdır. Ve de derhal çok acil, çok seri şekilde hakkında hukuki ve yasal düzenleme yapılmalı ya da kapısına kilit asılmalıdır. Hem doktorum diyecekler hem de katillerin safına girip sağlıktan bahsedecekler. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir işbirliği ve ihanete geçit yoktur, olmayacaktır. Türkiye vatanını savunmaktadır. Bu savunma gevşerse, bu savunma zedelenirse biliniz ki vatan kaybımız mukadderdir.